Hepinize selamlar. Ben storia ember Grace. Bugün doğal taş nasıl arındırılır onlardan söz edeceğiz ve yöntemlerini göstereceğim. Birinci yöntem tütsü ile arındırma. Tütsü ile arındırma ise saat yönünün tersi şekilde arındırmanız gerekiyor. Mesela bu bizim taşımız. Biz bunu tütsü ile arındıracağız. Tütsüyü saat yönünün tersi yönünde çevirmemiz lazım ve arındırmamız lazım. İkinci yöntem akan suyun altında arındırma. Akan suyun altında arındırma da 5 dakika falan akan suyun altında bekletiyorsunuz taşınızı ve arınıyor. Ancak dikkat, bütün taşlar suya girmeyebilir. Bir gece boyunca toprağa gömmek. Toprakta şarj edebilirsiniz, yani arındırabilirsiniz taşınızı. Güneş ışığında da arınabilir taşlarınız. Ancak dikkat, bazı taşlar güneş ışığında, yani ışığa giremez. Şöyle bir yöntem de var. Mumu üfledikten sonraki dumanda da arındırabilirsiniz. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Sizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Ben storia ember Grace. Tanıştığımıza memnun oldum.